Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha selamlar. Bugün full kritik Graves oynuyoruz. Orman. Bildiğiniz üzere Graves yeni itemlarla meta şu anda. Bayağı güçlü. Bakalım deneyeceğiz. Orman dönme hızı da aslında iyi. Yani bayağı vuruyor. Yakından vurursanız canavarlar veya rakip şampiyon yakından dibine girip vurursanız pompalı gibi zaten çok daha iyi vuruyor. Bu arada Zed AFK. Oyun başından beri AFK kalıyor oyunda. Sonuna kadar pardon. Arkadaşlar geçen videomda size açıkladığım şey sanırım doğruymuş. Yani şu anda ben oyuna pek sadece akşamları falan birkaç el atıp çıkıyorum. Yani biraz hesabı da dinlendiriyorum. Elo Hell diye bir mantık var sanırım. Buradan anlatayım onu da. Hesabınıza ne kadar çok maç atarsanız oyun o kadar sizi bırakmayacağınızı oyunu bilerekten daha kötü rakiplere atıyor sanırım. Yani o yüzden Elo Hell'e takılıyorsunuz. Birkaç gün veya 5 gün bir hafta falan hesabı dinlendirirseniz, oyuna girmezseniz ya da Smurf hesabınızda falan oynayın. Yani takımlar daha iyi geliyor. Daha iyi lig kasarsınız. Yani öyle düşünüyorum şu anda gördüğüm kadarıyla öyle. Zed oyun sonuna kadar AFK mesela bu oyunda. Biz bu oyunu yani kazanıyoruz. Çok iyi. Bu arada yeni şampiyon Thresh de karşı rakip takımda. Akali'yi de şuradan çekebilecek miyiz? Hop son anda çok güzel. Onu da çektik. Oyunun ikinci dakikası ve 2-0-0 olduk. Dediğim gibi takımlar güzel geliyor. Hesabınız eğer benim gibi sorun karşılaşıyorsanız, daha önce de bununla ilgili video çok atmıştım. İşte feeder'lar geliyor, sürekli düşüyorum falan filan. Yani hesabınızı dinlendirin. Bir hafta oynamayın. Ya da 2-3 gün girmeyin. Sonra bir tekrar deneyin. Yani daha iyi adamlar gelecektir. Yani 5v4 Lux da hatta fitliyor bu oyun. Tristana taşıyor biz biraz. Biraz ben taşıyorum. Biraz Tristana yapıyor. Zed oyun sonuna kadar AFK.
Bu arada arkadaşlar daha yeniyiz biliyorsunuz. Bir like atıp abone olursanız destek için çok mutlu olurum. Katkı sağlamış olursunuz. Arkadaşlar Thresh'i çekmek isterdim de şu an daha yeni geldi şampiyon. Şu an bende olmadığı için çekemiyorum. Yani rakip takımda bulmuşken bu videoyu da size atmak istedim. Biraz olsun da görebilirsiniz şampiyonu. Evet, çok güzel ulti ile hemen Kai'Sa'yı da indirdik. Buradan Tristana'ya da bir faydamız oldu. Late'de zaten bildiğiniz üzere Tristana çok iyi. Yani taşıma potansiyeli çok yüksek şampiyonun. Onun lane'ine yardım etmek önemli. Evet, hemen aşağıya iniyor muyum oradan? Şuradan bir Lux'u kurtaralım hemen. Tam çık kankam, zorlama. Evet, aşağıya iniyorum. Tristana killlerini almaya devam ediyor. O çok iyi. Evet, burada şimdi çekiyoruz abi. Gördüğünüz gibi bakın. Dibinden vuruyorum, verdiğim hasara bakın. Yani dibine girip atarsanız düz vuruşlarınızı çok daha etkili oluyor. Evet, bir kişi eksik olmanın zararı. Sıkıntı yok. Late'de telafi ederiz. Şu anda okyanusu aldı adamlar. Ben ormanımı dönmeye devam ediyorum şu anda. Evet arkadaşlar, yeteneklerinden bahsedecek olursam zaten çok zor bir şey yok. Yani birkaç el oynarsınız, alışırsınız. Birinci skill'i şöyle, aynen gördüğünüz gibi bir T şeklinde bir ateş ediyor. O bir yere çarparsa duvarlara, evet gördüğünüz gibi Master Yi oradan geri dönüyor size. Duvara çarparsa bu hemen oluyor. Mesela orman canavarlarını keserken duvara çarptırıp direktmen hasar verebilirsiniz. Bak burada yaptığım gibi mesela. E skill'i bir mermi daha fazla boşaltmanıza yarıyor. Mesela iki tane merminiz var gördüğünüz gibi orada şeyler. Onları boşalttıktan sonra E'ye skillini atarsanız ekstradan bir mermi daha atıyorsunuz. Diğer zaten bulut adamlara atıyorsunuz. Siz oraya girince adamlar hiçbir şey göremiyor. Mesela şu anda hiçbir şeye Kai'Sa göremiyor. Buradan bunu. Burada çok şey yaptım ya, benim hatam. Adama kalkan geldi son anda. Sattık gibi ama sıkıntı yok. 4-1. Evet, aşağıya hemen Shin'e iniyorum tekrardan. Onu büyük ihtimalle zaten Tristan alacaktır. Şöyle ben de görüşünü kapatabilirsem. Güzel. Onu çektik.
Ben buradan tekrardan Yampiri'ye doğru gidiyorum sanırım da alınmış. Güzel. Akali'yi de Ahri çekti orada. Hemen Master'ı burada alabilirsek. Ultisi evet dodge'ladı maalesef. Evet, redimizi aldık. Ebedi kılıç da bitti. Hemen base atıp onu alalım. Midi zorluyorlar bizim. Thresh var. Shin var. Thresh bu arada çok iyi support. Yani oynayabilirsiniz onda. Daha yeni geldi. Troller çok fazladır ama. Takımıza gelirse feedleme oranı <laughs> yüksek olabilir. Yapacak bir şey yok. Zamanla oturur. Evet, Kai'Sa'nın canı çok az. Onu çekti orada Ahri. Hemen Shin'e doğru yönelelim biz de. Oradan onu da alabilirsek çok iyi olur. Gelecek mi? Üstüne de atılabiliriz aslında E ile, gördüğünüz gibi hemen. Ama Akali geldi ve çok kötü yakalandık burada. Sanırım düşeceğiz. Evet, çok kötü yakaladı bizi. Tristana çok iyi kasıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alev'i de aldı. 2'de ikisini de attı. Zaten bu saatten sonra durdurulması zor biraz. O alevi alması benim açımdan çok iyi oldu. Çünkü <laughs> alamasaydı jungle suç, bütün suç bende olacaktı. Hemen şuradan Kai'Sa'yı da alalım. Çok iyi. Şimdi de çekerdim buradan da riske atmak istemedim. Hemen şuradan kaçayım. Şöyle arkadaşlar, duvarın içinden geçerken bu arada E skillinizi çok dikkatli atmanız gerekiyor. Yani ucunun dışarı çıktığından emin olun, yoksa geçemiyorsunuz. Orada kalırsınız. Hele hele rakip kovalıyorsa dikkat edin. Blue'umuz duruyor mu? Yok. Vurduğu hasarı görüyorsunuz değil mi? Yani ileriki zamanda da zaten oyunda taşıyıcı potansiyeli de var yani Graves'in. Çok iyi şampiyon şu an. Yeni itemlarla birlikte de. Evet, Master onu aldı orada. Sıkıntı yok. Hemen şimdi minyonları ittirelim. Shin geliyor. Sanırım burada Thresh de geliyordu arkasından. Evet. Şu an biraz agresif yapmayacağım. 3 kişi geldiler çünkü. Açığını kollayacağım. Yakalayabilirsem. Evet, Thresh çok atıldı. Shin'i dodge'layabilirsek. Burada da hep koşu yoluma geldi şansıma. Neyse, hemen bir can doldurup geri döneceğim orada.
Evet, hemen o kuleye vermek istemiyorum ama hiç bilmiyorum gidecek mi. Hemen oraya yetişebilirsem çok iyi olur. Maalesef kuleyi verdik. Zorlarlarsa ama Thresh çok zorluyor şu an üstüme. Ona dalabilirim. Görüşünü de kapattım. Şu anda hiçbir şey yapacak durumu yok. Çok güzel, onu çektik. Evet, bizimkiler de onu aldı. Hemen alt koridora gidiyorum. Akali ve Master orayı zorluyor. Tutabilirsek çok iyi olur. Görüşlerini kapatıyorum. Bakın yakın mesafede. Çok iyi vuruyoruz. O Akali'yi kaçırmayalım. Kaçtı mı? Yakalayabiliriz aslında onu biraz hızlı olursak. Master'ı yakaladık. Burada canı çok az. İndirebiliriz. Akali de burada. Hop, ultiyi ona atarsak şunu da alalım. 2'de 2. Evet. 2'de 2'mizi attık. Burada çok iyi. Hemen adamların blue'sunu da alalım. Çok iyi. Burada Solari'yi mi alıyordum? Sanırım Solari'yi alıyordum item olarak ama kritik vuruş ihtimali. Hiç hatırlamıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir AFK'mız var. Ona rağmen takım iyi olunca her şey kolay. Hiç beklemeden bu ejdere dalıyoruz sanırım. Şimdi eksikken Tristana da burada. Zaten o bayağı bir vuruyor. Şu dağ ejderini alırsak her şey daha kolay olur. Burada adamların geldiğini haritadan görüşünü aldım. Tristana vururken burada pusuyorum. Buradan sanırsam Thresh gelecekti. Evet. Bunu hemen aradan çekebilirsem. Çekti beni o. Kaçalım abi buradan. Çok riske girmeyelim. Evet, çok iyi. Hemen bunu patlatalım. O da kaçmasın. Çok güzel. Ejder'i aldık mı? Almışız bu arada. Güzel. 9-2-5 oldu skorumuz. Gayet iyi. Hemen barona gidiyoruz. Rakip 4 kişi eksikken. Şimdi tek başına bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Barona girelim hemen.
Kötü olan taraf Tristana yok. Onun vuruşundan eksiyiz ama sıkıntı yok. Alırız gene de bu baronu. 960 çarp hasarım var. Güzel. Çok güzel. Tristana şunu aldı tekrardan. Hemen yardıma iniyorum alta. Burada beni görürse aslında onları alabilme ihtimalimiz yüksek. Şu totemi hemen kıralım. Bunları alabilirsek hemen şu arkadan dolanıyorum. Çok sıkıştım ya. Buradan çıkamayacağım galiba. Buradan oyun bitti sanırım. Evet, burada maç biter. Büyük ihtimalle. Şimdi o da ama çok vuruyor. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse tekrardan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.